Hüseyin Akın. Üç gündür dağda yatıyoruz. Gündüz de gece çalışıyoruz.
Motor mu kullanıyorsun abi sen?
Köyümüz yanıyor. Motor da ortaya çıkardık.
Motor da kendinin, kimsenin değil yani.
Ha, kendimizi.
Lazım mı ağaç motoru? Abime bir ağaç motoru gönderin. Evet, bir, bir hep su getireceğinize.
Köye de üç beş tane eğer olarak gönderirlerse seviniriz.
Eğer bakın e, bu hangi köydün burası tekrar et.
Gündoğmuş Çayırözü Mahallesi.
Çayırözü.
Ya arkadaşlar her parayı suya ayrana vereceğinize Çayırözü köyüne alın iki üç tane motor.
Evet.
İyisinden olsun. Çünkü burada daha bir müdahale edecek. Amcam motor bozuldu mu motor?
Evet.
Hordaya çıktı.
Orada mı çıktı?
Evet.
Hordaya çıktı.
Bir sürü şey ola işler hep bozuldu.
Evet.
Daha çok ihtiyacımız var zaten.
Ne ihtiyacınız var abi söyleyin.
Özellikle ağaç, köyün ağaç motoruna da ihtiyacı var. Köye ait ağaç motorları, ağaçlar, bunları mecburen ağaç
Şimdi bu ağaçları kesmesen açamıyorsun burayı.
Bu vatanı, bu, bu toprakları korumaya alan bu e, yolun adı hangi yol, ne yolu burası?
motorlarıyla temizliyoruz.
Eski Mezarüstü ama ilerideki yaylaların yolu, büyük yaylaların yolu.
Ana
Bayır yolu, Köprülü'ye giden köprülü yolu burası.
Köprülüğe giden yolun
Çok araç buradan gidiyor. Bu burası koparsa, burası yangına e, teslim olursa o yolun bir anlamı olmaz. O yeşilliği görmezsiniz. O yüzden şu amcama bir motor getirin. İsteyelim mi motor mili?
Bir motor yollasınlar. yüz seksenlik. Kaldıramıyorum, ihtiyar adamım ben.
Yaş kaç abi?
altmış iki.
Maşallah maşallah.